Evet, bir tarafı pişti. Öbür tarafı da döndürelim pişsin. Görüyorsunuz piştiğini, güzelliğini. Evet. Çıtır çıtır oluyor. Evet. Görüyorsunuz balık pişti. Çıtır çıtır oldu. Rahat da döndü ızgarada. Hiç dağılmadı. Evet, bu şekilde çupra çevirelim. Pişmeden çevirmeyelim. Evet, lezzeti de yükselir böyle. İyice pişerse daha güzel olur. Etini dağıtmadan keyifle tüketiriz. Evet, bugün çupra ızgarada kavurma videomuz güzel oldu şükür. Herkesin izlemesini, çupranın lezzetini, güzelliğini, böyle çıtır çıtır kömürde pişen balığın nasıl bir kıvam aldığını şöyle güzel bir yerde, mıntıkası güzel bir yerde videomuzu çektik ve sizlere sunumunu yapacağız. Balık yiyelim, bağışıklığımızı kaya gibi yapıp hastalıklara dur diyelim. Balıktır efendim, sağlıktır diyerekten hepinize sevgi ve saygılarımı sunar. Kendinize iyi bakmanızı, balıkla bakmanızı temenni ediyor. Hoşçakalın.